Şimdi alanın sonuna kadar saklanacağım. En son alanda adamın yerini tespit edip motora C4'ü koyacağım. Patlamaya yakın adamın üstüne süreceğim ve bir anda patlayacak, herkes ölecek. Hadi vur lan sen şunu, soldakini. Soldakini vur. Çok iyi. Tamam. Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Şimdi bugün test sunucusundayız. Test sunucusunda yeni yeni ekipmanlar, yeni yeni güncellemeler gelmiş. Bugün hep beraber inceleyeceğiz. Önemsizden önemliye doğru adım adım gidelim. İlk olarak Weekend'de raylar var biliyorsunuz. Ama ortadan giden bir ray hattı yoktu. Yeni olarak Weekend haritasının ortasına bir ray hattı atmışlar. Ve ek olarak da ışık eklemişler. Sesinden veya da ışıkların yanıp sönmesinden trenin aşağı yukarı rayın neresinde olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Yerlere serilen çivili zeminin boyu %50 arttırılmış. Ondan sonracığıma mesela squad oynarken takımlı oyunlarda araçta giderken 4 kişi sizi bir anda bir tarıyordu, araç patlıyor, herkes ölüyordu. Onu engellemek adına aracın canı sıfıra düştüğü zaman araç artık direkt patlamıyor. 5-6 saniye size araçtan inme fırsatı tanıyor oyun. Bu güzel bir güncelleme olmuş. Ve son olarak ilginizi en çok çekeceğini düşündüğüm C4 yeniliği var. Bu Karakin'de bir tane C4 kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Duvarları falan patlatıyordu. O değil. Onun dışında daha büyük alana etki eden bir tane patlayıcı. Dünya ganimeti olarak bir Erangel, Miramar, Vikendi ve Sanhok'ta yardım paketlerinde, yani droplarda bulunur diyor. Yalan. Aha vallahi uçak geliyor. Hadi bakayım. C4'ü alacağız. Gel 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 gel. Ha. Hadi bakayım C4. Çıkmadı. Oğlum drop'tan çıkmıyor muydu bu? Drop'tan çıkıyor diyordu oyunda. Bunları var ya şaplaklayacağım bak. Bu sefer de C4 geldi dedi. Gelmedi mi yoksa ya? Evlerde çıkıyor desek. Aa C4. <laughs> Aa boş yere günahını aldım vallahi adamların. O zaman dümdüz bir test edelim bulmuşken. Şimdi müstakil bir evde rakip olduğunu düşün. Aynı benim gibi. Burada böyle cenek pusuyor. C4 arabaya yapışıyormuş. C4'ü arabaya atıyorsunuz, tamam mı böyle? Heh. Geri sayıyorsunuz. 16'dan geri sayıyorsunuz. 14, 13, 12, 11, 10. Tam bu patlamaya yakın evin yanına çekiyoruz. Sonra buradan uzaklaşıyoruz. <laughs> Demek ki birazcık daha erken uzaklaşmak lazımmış. <laughs> <laughs> Aha C4'ü var. Vallahi C4'ü var. Motoru alıyoruz. Alanın ortasında bir tane eve gidiyoruz. Mesela sarı. Ondan sonracıma taktiği yapacağız. Koş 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 koş, sarı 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 sarı. Aa, çok güzel bir fikir var aklımda. Acayip güzel bir fikir geldi şu an aklıma. Ben gidiyorum. <laughs> Şimdi taktiğimiz şu. Elimde C4 var ya. C4'ü motora koyacağım, tamam mı? Son adam kalana kadar sakin oynayacağım. Adamın yerini tespit edeceğim. Ondan sonra C4'ü motora koyacağım. Bir 5 saniye bekleyip adamın üstüne süreceğim. Tek ya olması gereken adamın bizi vuramaması. Adam bizi vuramazsa zaten motorda C4 direkt patlayacak. İkimiz de öleceğiz. Öldüren ben olduğum için ben kazanacağım. <laughs> Bir tanesi karşıda bak. Güzel. İkisi de karşıda. İkisi de karşıda. Bir tanesinin yerini biliyorum. Hadi bakayım, inşallah yaparız ya. Aklımdaki plan çok güzel de uygulamada nasıl olacak bilmiyorum. Hadi vur lan sen şunu, soldakini. Soldaki gözüküyorsa soldakini vur. Çok iyi. Tamam. <laughs> İşte bu be. Nasıl ya? Abi nasıl ikinci oluyorum? Ben öldürdüm adamı önce ya. Çok sanatsal bir plandı ya arkadaşlar. Çok sanatsaldı ve başardım da adam öldü bak. Adamın ölüsü de orada yukarıda, görüyor musunuz? Hatta önce ben öldürdüm. O yazdı. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bence bu oyunu ben birinci sayıyorum kardeşim. Bu oyun bizim hakkımızda. 15 almış. <laughs>
Aynı puan abi 12. Puan kaybetmiyoruz. Bu ne ait eğlenceli değil.
Orada araba var Suat.
Vurdunuz mu adamı?
Abi alana bakar mısın?
Yok.
Alana bak, ağla yani. Şöyle yapıyoruz.
Tamam, bir ev kaldı yani.
Hatta direkt yola değil ya. Sarıya gidebiliriz beraber. Sarıdan gidelim. Aynen. Gençler direkt yola çıkın.
Neyse sana benden.
Bak abi direkt yola çıkın direkt.
Tamam geliyorsun. Ben sinirli bir
Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel.
Bu evlere gidip
devam abi.
Aa!
Neymiş?
Hop hop hop.
Hop.
Buradan çıkılıyor muydu?
Çıkarız abi.
Çıkılmasa da çıkarız Veysel abi.
Soldan çıkılır. Soldan çıkılır.
Ya besyocu yavaş kaldı biraz.
Kardeşim besyocu kurallara uyarak hareket eder.
Buradan sonra.
Ya önümü muhtar kesti ya.
<laughs> Muhtar mı kestik ya?
Abi sağdan çıkış yok diye zor. Zaten dönüp buradan gelmiştik.
Gel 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 gel. Hop. Allah!
Bak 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 bak.
<laughs>
Gemi var mı burada bir yerde?
Allah!
Gemi var mı burada bir yerde?
Allah Allah.
Vallahi bilmiyoruz.
Besyocuyu takip edin abi. Bak ben buradan size yol gösteriyorum.
Siz daha çıkamadınız mı abi ya? Abi kafayı yiyeceğim. Sağda düz yol vardı ya.
Ben Ha.
Buralar baklı gibi biraz.
Tamam abi.
Kayalar.
Abi yani diskalifiye olmama rağmen tekrar yılmadım.
Bak geri atıyor, geri atıyor.
Baştan başlayıp geçtim sizi bu arada.
Tamam bir ne çıktı?
<laughs> Gel. Oo, adam ileride.
Şurada gibiler ya.
Gel gel gel, beni takip et. Beni takip edin abi. Gel gel, ileride adam var. Şurada da adamlar var ama sınırda durursak göremezler bizi. Gelin. Abi durmayın şu an. Durarsanız ölürsünüz. Evde adamlar var. Şuraya oynayacağız, sarıya.
Durarsak ölür müyüz?
Durarsanız ölürseniz. Adam açıkta koşuyor.
Ben
W daha bekleyin. Gelin sıkma. Sahilden gelin abi.
Al aşağı düştüm. Çıkarım.
Bak bu adam bizim ekmeğimiz abi. Bu adam koşuyor, buna sıkmıyorlar. Biz de ardına koşuyoruz. Gelin, bu kadar basit. Tek başına zaten gel. Onlar çatışıyor. Devam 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 çatışıyorlar. Sakın sıkmayın abi. Evin dikkati bizde değil. Silahları çekin abi. Önümüzde pusmuş olabilir o adam. Gel çapraz gelin abi. Ha sürünüyor. Ben de o. Bekle, gördüm. Yatıyor Veysel önümde. Öldü. Şimdi koş.
Güzel.
Sola koş Veysel, ev dönecek. Ev dönecek. Sola koş, sola koş. Güzel. Patates ama patates kızartması kıvamında. Hani çok tatsız değil.
Abo.
Suat kendi kabilenden adamı neden vuruyor? Ama bu şimdi kabile liderliği müsabakası. Aa, bakınız muazzam taktikler. Gene finale getirdim sizi, gördünüz mü? Bak muazzam ya. Muazzam verdi. Şuraya oynayacağız. Çukuru görüyor musunuz?
Orası çukur olduğuna emin misin Suat sen? Hiç çukura benzemiyor.
Ben de şu taşı alayım. Taş gibi adamım ne de olsa. Heh.
Buraya doğru geliyor.
Evlerde iki farklı takım var. Evlerde iki farklı takım var. Dikkat edin. Çok iyi. Arabaya sık Osman.
Ekmek.
Anam!
Ay! Osman!
Düşeni öldürdüm.
Osman o neydi?
<laughs>
O neydi Osman?
Abi arkada biri var. Arkada biri var. Taşta biri var. İşaretledim. Taşta biri var abi. İşaretledim taşta.
Aa, yakın ağaç.
Çok yakın.
İşaretledim. Size doğru geliyor, size doğru geliyor, size doğru geliyor. Yukarı çıkıyor.
Burada Veysel abi.
İşte arkanda.
Ben sis attığım yerden yiyoruz.
Öldü. Arka öldü.
Çok iyi.
Çok güzel.
Arka öldü. Arka öldü.
Bana koşabilir misiniz lan?
Sis attığımız yerden yiyoruz.
Geliyorum kanki.
Saldırırsınız, saldırırsınız.
Vallahi kal. O alan, alandayım. Süper abi. Taş durdurdu.
<laughs> Enerji varsa at kanki. Enerji varsa at.
Aha önümde birisi koşuyor.
Adamdan alıver ya enerji
Öldüreceğim onu.
Yani alacağım.
Osman.
Öldüreceğim onu.
Şu an alanda ben onu alacağım da bekle. Bekle kanki. Düşersem şey yaparsın artık.
Kardeşim.
Senin canın full aslında Osman. Senin alma ihtimalin daha yüksek şu an ya. Çantanı boşalt, buraya git alıver hızlıca.
Bir saniye.
Enerji. Abi oy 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 eyvallah eyvallah. Oh!
Allah abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi besteci.
7.62 al. Kit ver. Güzel. 7.62 al kanki.
Allah.
Tanklıyorum seni, tanklıyorum seni, tanklıyorum seni, tanklıyorum.
Dikkat ya.
Ulan
Tanklıyorum.
<laughs> Kafasına değdi ya, böyle bir şey olamaz.
Kardeşim hep anca beraber, kanca beraber.
Süper. Süper bir takım teammate hareketleri,
<laughs>
Ya.
özellikleri.
Tam bir takım oyunu. Evet, evet, bu takım bu birinci hak ediyor gençler. <laughs> Bomba yok Veysel abi. Al ama enerji verdim iki tane.
Ya az bir şey kırıktı.
<laughs>
En azından şimdi full kırık ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kim sıktı lan bana? Hangi terbiyesiz?
Tam gariban şey imece usulü ya.
Ya benim ARUcu al, ben ARUcu mu alsam onu?
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Can yeleği yok.
Abi bak 9 kişi var. Üçü bizi ne yaptı? 6.
Şu adamı vurmamız lazım. Buggy'nin orada ya yanılmıyorsam.
Abi adamın orayı sisliyorum. Dikkati ona çekiyor, onu öldürüyor. Nasıl fikir?
Nereye gittiniz siz?
Mükemmel ötesi.
O güzel gitti.
Çok iyi.
Osman sisle önümüzü. Osman sisle önümüzü kardeşim. Çok iyi. Osman çok iyi atıyorsun.
O biraz ileri mi gitti?
10 saniye alanla birlikte, alanla birlikte ve adamı kese kese abi. Adamı bir anda dönüp öldürebiliriz, anladınız mı?
Koş. O adamın sisi bitecek.
Şimdi. Şimdi. Önden gidiyorum. Kesin.
Abi ev.
Geri döndüm, geri döndüm, geri döndüm, geri döndüm.
Bu adam nereden sıkıyor ya?
Ya karaktersizsin. Gıcık oldum sana ya.
Tepede koştu koştu adam.
Gel, ben de geldim.
Abi koşu.
Başka yerdeymiş.
Ya, muazzam, muazzam. Koş Veysel abi, koş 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 koş.
Yapmış.
Abi son anda vurdu ya. Aa vurdular onu, vurdular onu. Kaldır kaldır kaldır. Vurdular onu.
2-3 kaldınız. 2-3 kaldınız.
2'ye 300 abi, gel koş, ön tarafa al, ön tarafa al, taşı al, orada yat.
Binaların orada değil mi?
Headshot yedi.
Geliyor.
Çok iyi.
Çok iyi.
Bomba ölecek.
Flash o beni korkutmaya çalışıyor, problem yok.
Geldi solda solda.
Veysel abi açık mı? Bu açık.
Ha işte orada ben olacaktım Melihcan kanka, doğru değil mi?
Olacak.
Ay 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 ay. Haydi bakayım kardeşim, tamam benden bu kadar. <laughs> Ya Melihcan'ın eksikliğini ben tamamlıyorum abi ya oyunda. Ekranıma bak. Oyun bile anlamış ya. Melihcan'ın low'luğunu ben tamamlıyorum ya.
Bak şimdi bak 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 bak.
Un genio del fútbol, chico fenomenal.
Aa, ölmedi. Kaçtı mı acaba?
Siente la samba, pa'l ritmo la samba, pa'l ritmo la samba. El rumor es cierto, este chico es sensacional.
Of, gene yapamadım ya.
Despierta en mí la pasión por el fútbol. Sin pensar,
Ya of ya, gene yapamadım, son adamı C4'le öldüremedim ya. O duydu kaçtı büyük ihtimalle, biliyor musunuz?
voy corriendo tras un balón. Corre, corre, corre. No te rindas, corre. Un tiro fulminante anotará un gol. Eso es, eres ya todo.